İyi günler değerli izleyiciler. Yine birlikteyiz ve e, şu an itibariyle ben e, sizin izlediğinizden bir kısa bir süre önce e, bunu e, hazırlamış oluyorum. E, ondan sonra size sunuluyor. Dolar on beş lira idi. Hatta arkadaşlar şu an itibariyle, yani benim bu bandı hazırladığım sıradaki dolar, e, yani döviz tablosunu bir gösterebilir misiniz? Bir bakalım. Evet, şu an itibariyle on beş liranın üstü. Bu şu demektir, bu çok önemli bir kırılma noktasıydı. on beş, e, tarihin en yüksek şeyi. Şimdi altı sıfır eklersek bir dolar eşittir on beş milyon oluyor. Yani bunu herkes unutuyor. Şimdi geçmişe doğru bakıp da efendim işte dolar şöyle olmuştu, böyle olmuştu diyenler var. Ama bugüne kadar hiç bu rakama ulaşmamıştı dolar. altı sıfır eklediğiniz zaman on beş milyon lira ediyor bir doların karşılığı Türk lirası. Şimdi bu hale hiç düşürülmemiştik. Ha, buna rağmen Türkiye'de işler sürüyor mu? Evet sürüyor. İnsanlar yaşamayı sürdürüyorlar. Hatta bir, bir tür lüks ve ihtişam da hakim. Yani etraf e, lüks arabadan geçilmiyor. E, beni de çok şaşırtan bir şekilde bu arabaları kimler alabiliyor? Hangi meslek grubu? Efendim bir milyonluk, iki milyonluk, üç milyonluk daireleri, bakın çok lüks konutları demiyorum. Yeni yapılan daireler beş yüz binden başlıyor T L olarak bir milyon, iki milyon, üç milyon liraya kadar çıkıyor yerine göre. Ve ben hep şunu merak ediyorum. Arkadaş bunları kimler alabiliyor? Çünkü kendimize dönüp bakıyorum. Kazancımıza bakıyorum. Peki araba alabiliyor musun mesela bununla? üç yıl takside girebilir misin? Çünkü araba almaya kalksanız ayda en azından sekiz on bin lira para ödemeniz lazım. Yani ucuz bir araba alsanız bile aylık taksitleri oraya gelecek. E bir ev almaya kalkışırsanız beş yıl boyunca ayda otuz bin liraya yakın bir para ödemeniz lazım. E o zaman ben de merak ediyorum. Gerçekten siz de e, yani yardımcı olun ne olur. Hangi meslek grupları bunları alabiliyor? Hani oraya transfer olalım. Biz o işi yapalım, ne bileyim. Yani bırakalım bu işleri. Böyle e, yazı, çizi falan filan yapmayalım. E geçelim oraya. Rahat edelim. Yani bir şey yok. Çalmayalım, çırpmayalım. Neyse bu yani e, değil mi? E, sonuç e, işin e, espri tarafını bir kenara bırakalım. Hakikaten Türkiye ekonomik olarak ve itibar olarak e, tarihindeki en düşük noktaya, dip noktaya geldi. Ha, bu dip nokta daha dipleşecek mi? Görünen o. Şimdi şu an itibariyle henüz Merkez Bankası'nın faiz açıklaması yapılmamıştı. Beklentiler en az bir puan indirilmesi efendim e, ya da pas geçilmesi, yani yapılmaması. Ama bir e, Ankara'dan çok iyi haber aldığını bugüne kadar hep gördüğümüz doğru çıkan bir e, Ankara kuşu mu bir şey var internet sitesi. Kim olduğunu bilmiyorum. Cemaatçi olma ihtimali de var tabii. Yani o konuda da hani ben söyleyeyim vay cemaatçiye mi bakıyor, ben bilmiyorum ne olduğunu ama mesela o da diyor ki sürpriz yapacaklar.
E, ve e, faizi arttıracak diyor. Bir puan üste çıkacak. Böylelikle durduracak. Çünkü e, Amerikan e, Merkez Bankası ve diğer bankalar, e, dünya merkez bankaları faizi sabit tuttular. Yani yükseltmediler. Merkez Bankası da böyle bir şey yapabilir. Fakat bunu yapması doları geri çekmeyecek. Yani sorunumuz o. Şimdi bakın dolarla ilgili, bu doların artışı ve faizlerle ilgili e, Maliye Bakanı'nın kardeşi, ben de tanımıyordum. Birdenbire o da ortaya çıktı. Adı Seydullah Nebati. O da o da iş insanıymış şeyle beraber ama o daha az A K P görünümlü. Böyle o e, şey sakalı falan yok, hani bu e, <laughs> badem bıyık, bir de bu hani dinci sakal vardır ya, o bakanınki gibi değil. Şimdi birdenbire dün yani belli ki e, işte abi de şey olunca, bakan olunca bir rahatlamış herhalde. Konuştu. Şimdi o konuşmayı bir izleyelim. Çünkü o konuşmada iki nokta çok önemli. Bir, bakandan önce, ya daha doğrusu Merkez Bankası'ndan önce yani faizler herhalde artacak diyor. Yani iç bilgidir bu. Ama daha önemli bir şey daha söylüyor. İzleyelim bir, ondan sonra ben yorumlarıma devam edeceğim.
Hızlı bir şekilde atlattırırız diye umuyorum. Özellikle yarınki Merkez Bankası'nın toplantısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bence pas geçmesi lazım. Ama kanaatimce e, bir puan falan gibi bir indirim yapacaktır. Ve büyük olasılıkla, çünkü küçük bir aralığımız kalmıştı demişti. E, Büyük olasılıkla ondan sonra da artı artışları kesecektir. E, Ondan sonra da bir toparlama olacaktır. Her halükarda bu faiz, bu belirsizlik ortadan kalktığı an, yani isterse bir puan indirsin, isterse pas geçsin. Çünkü zaten her halükarda şu anda altı yedi puan enflasyon altında bir şeyle ilerliyoruz. E, reel faizle ilerliyoruz. Kaldı ki piyasada fa- faizler inmedi biliyorsunuz. Sadece kısa vadeli faizlerde iniş var. Yani bankaya gittiğiniz zaman faizler inmedi. on altı on yediler civarında rotatifler, ama bir yıllık vade istediğiniz zaman yirmi iki yirmi üçten aşağı alma olasılığınız yok. Dolayısıyla bunların da normalleşebilmesi için bir geçiş dönemi gerekiyor. Zannedersem yarından itibaren o ya da bu şekilde bir e, geçiş dönemine e, giriyoruz. Bir rahatlama dönemi gelebilir.
Evet, şimdi bakın çok dikkat çekici bir nokta. Bir kere içeriden bilgi ilk defa telaffuz ediliyor. Pas geçme. Yani en son Maliye Bakanı, pardon Merkez Bankası Başkanı şöyle bir tanımda bulunmuştu. Son noktaya geldik, bir puan daha belki ineriz ama ondan sonra bakarız demişti. Yani bir puandan sonra ya da bu son indirim olacak gibi bir şey söylemişti.
E, ama hani hiçbir şey yapılmazı ilk defa duyuyoruz. Kimden? Bakanın kardeşinden. Şimdi bu bilgi de büyük olasılıkla doğru olabilir. Yani bugün e, birkaç saat sonra Merkez Bankası on dörtte açıklayacak faiz kararını. Bir ihtimal diyorum e, pasta geçebilir ya da bir puan düşürecek. Ha, yukarı çıkar mı? O kadarını bilemem. Ama bakın bakanın kardeşinin söylediği çok enteresan bir şey daha var. Diyor ki ya kardeşim zaten diyor faizler düşmedi ki diyor. Yani bugün diyor böyle diyorlar ama diyor bankaya gidin altı aylıkta falan on altı on yedi uyguluyorlar. Zaten bir yıllık derseniz yirmi ikiden aşağı alamazsınız. Şimdi bu aslında devletin, daha doğrusu saray iktidarının ne kadar acziyet içinde olduğunun bir göstergesi. Siz çok e, güçlü bir iktidar olarak ortaya çıkıyorsunuz. Esip gürlüyorsunuz, herkesi eziyorsunuz, çiğniyorsunuz ama bunlarla baş edemiyorsunuz. Yani bir karar alıyorsun, bir ekonomik plan açıklıyorsun, bundan sonra böyle olacak diyorsun ama sana uymuyorlar. Şimdi bunun izahı yok. Bu devletin çökertildiğinin, bitirildiğinin görüntüsüdür. Yani kimse bana çok güçlüyüz, şuyuz, buyuz demesin. Şimdi o açıdan baktığım zaman ben diyorum ki arkadaş iki bin yirmi üçte seçim falan yok. Kimse öyle hani seçimler iki bin yirmi üçte olur, zamanında olur falan gibi bir şeye kendini kaptırmasın. Çünkü böyle bir şey olmayacak. Niye? Ya bir dayanmaları mümkün değil. Yani iki bin yirmi üçe kadar dayanmaları mümkün değil. Çünkü görüyorsunuz müthiş bir acziyet. Ya durmadan otomobil e, şeyleri görünüyor. Parklarda stoklanmış otomobil. İşte efendim marketler mal satmıyorlar. Orada stok yapılıyor. Yok stokçuluğa karşı hiçbiri tutmuyor. Çünkü bakın bu kadar sert bir iktidar değil mi? Bu kadar güçlü bir iktidar. Önünde hiçbir engel tanımıyor. Asıyor, kesiyor, öldürüyor, vuruyor, kırıyor. Her şeyi yapıyor. Fakat bunlarla baş edemiyor. Şimdi bunu iki bin yirmi üçe kadar taşıması zaten mümkün değil. Ha efendim erken seçim. Ya erken seçimi hep konuşuyoruz ama yani bazen erken seçimsiz de olur yani basıp çekip de gidebilirler. Bakın söyleyeyim, bu bir olasılıktır. Yani nerede trak orada bırak diye bir şey var ya arkadaş, olmuyor. Bir sağlık sorunu bir şey yaparsın çeker gider. Hiç belli olmaz. Yani bu konularda e, hani normali düşünmek artık bizim için de lüks olmaya başladı. Çünkü işin normali bugün itibariyle zaten yani bir güven oyuna gitmesidir. Efendim bir şey. Zaten böyle tek adamlığa e, şey olmaz. Normal bir düşüncede, demokrasi, hukuk düzeninde böyle tek adamlık, ben adeta padişah gibi olacağım, her şey benim falan. Zaten bunlar talep bile edilmez. Ama işte bu noktaya geldik. Onun için iki bin yirmi üçte seçim olur mu? Valla bana göre bir defa iki bin yirmi üçte zaten yok. Olsa bile böyle bir seçim olmayacak ve bakın iddialı gene söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın Eğer bir baskın seçim yapmaz ise, ki baskın seçim yapacaksa kazanmayı garantilemiş demektir. Yani halkın sevgisini arkasına aldığı için değil. Öyle ya da böyle mutlaka kazanmayı garantilemiş demektir. Ancak o zaman zaten bir baskın seçime gider. Onun dışında ben iddialı gene söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olacağı ve başka rakiplerinin de yarışa katılacağı bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olmayacak. Ha, parlamenter sisteme dönülür. Hala mesela onu çok söyleyenler başladı. Yani A K P için bu daha avantajlı. Çünkü baksana bu kadar kötülüğe rağmen her şey berbat. Millet ölmüş, bitmiş, fakirlikten ölüyor ama zavallı insanlar gene yapışıyorlar. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan ha diyor. Ya diyor bunu değerlendirin diyor. Bak işte bu zavallı insanlar diyor. E gene diyor sana sarılacak yüzde otuz otuz üç oyla birinci parti olursun, iktidar sende kalır diye. Şimdi bunu telkin ediyor. Fakat benim gördüğüm kadarıyla Tayyip Erdoğan artık buna takati yok. Bakın Tayyip Erdoğan artık devleti yönetme iradesine sahip değil. Esip gürlediğine bakmayın. Çıktığı zaman yer yerinden oynuyor ama bakın kaç gündür yok. İki gece evvel bir şeye katıldı. Orada da hep orada mıydı bilmiyoruz. Çünkü ne basın alındı ne bir açıklama yapıldı. Hiçbir şey olmadı. O günden sonra ortada yok. Bugün itibariyle çıkabilir mi? Çıkabilir bakın. Yani ne kadar önemli şeyler oluyor değil mi? Yani dolar buralara çıkmış, efendim OHAL tartışması oluyor, erken seçim çağrıları yapılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Tayyip Erdoğan yok. Kimler var? Numan Kurtulmuş falan gibi fasarya adamlar var. Adam çıkıyor. Lan sen konuşsan ne olur, konuşmasan ne olur? iki bin on sekizde seçim olmayacak dediğinler iki saat sonra adamlar çıktı, seçim kararını açıkladı. Şimdi bana kalkıp da OHAL olmaz, saçmalıktır falan demenin alemi yok. A K P'nin bir takım temsilcileri de işte mesela bugün Mehmet Muş da konuşmuş, bakan. Ee, o da demiş ki iki bin yirmi üçte seçim normal zamanda falan. Sen ne çok görürsün iki bin yirmi üçte seçimi de. Yani o zamana kadar kalmazsınız ama şu anda bakın bir Tayyip Erdoğan'ın iradesi artık bitti. Ama ama işte devlet yönetimi yaptığım pek çok iş var. Yani Türkiye'nin şu anda taahhütleri var. İçeride ve dışarıda başladığı ya da e, hakim olduğu işler var. Öyle ha deyince hepsini birden bitiremezsin. Türkiye'nin dışarıdaki bazı ilişkileri var. Onların hepsinin tekrar düzene sokulması lazım. Bu süre içinde de öyle hadi kardeşim sana güle güle falan kimse demez. Onun için mevcut establishment dediğimiz, yani bir mevcut düzen her şeye rağmen diyor ki en az hasarla çıkmamız lazım. Şu anda Türkiye'deki aklı başında insanların, doğru düzgün insanların, bu ülkeyi seven insanların en çok düşündüğü bu. Nasıl en az hasarla çıkacağız? Çünkü böyle bir şeyi biz yaşamadık. Onun için Tayyip Erdoğan konusu artık bana göre de bitmiştir. Ha süre. Ya kardeşim ikide bir bunu söylüyorlar. Ya sen bunu bilmem. Ya kardeşim yani bir senedir iki senedir söylemiş olmak çok önemli değil. Yani iki sene dediğiniz olay çok uzun bir süre değil. Bak göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Bugün nereye geldik? iki bin yirmi iki. Ben dün gibi hatırlıyorum iki binli yıl başında ne yaptığımızı, değil mi? Yani aradan bak yirmi iki yıl geçti bir anda. Onun için yani süreçlere baktığımız zaman böyle bir yıllar, iki yıllar o kadar şey değil. E çok da aman aman uzun değil devlet yönetiminde. Bu açıdan hani ya, ya işte söylüyorsunuz da gitmiyor. Kardeşim gitmiyor değil. Türkiye batıyor, farkında değil misiniz? Yani önemli olan o. Buradan nasıl çıkacağızı düşüneceğiz. Şimdi tam bu aşamada mesela Kılıçdaroğlu'nun şeyini tekrar attılar ortaya. Daha doğrusu kendi attı. Ama ben size bakın söyleyeyim. Kılıçdaroğlu konusunda ben hala aynı görüşteyim. Bazı görüşlerimi belki çok net ve sert ifade ediyorum. Ve bu hani bir yerde e, beni de bağlıyor. Yani yarın öbür gün bir şey olduğu zaman hani ya ne oldu bak bunu da bilemedim falan. Çünkü öyle aptallar da var biliyor musunuz? Benim bazı analizlerimi daha sonra e, sadece bir cümlesini alıp bak bu ne derse çıkmıyor diye falan diye söylüyorlar. Ha bu öyle değil. Yani Kılıçdaroğlu aday olursa e, tabii yani şaşkınlığa uğrarım belki ama ısrarla söylüyorum. Diyorum ki Kılıçdaroğlu merkezin yani şey Millet İttifakı'nın ya da şimdi belki adı biraz daha farklı hale gelecek. Onun ortak adayı olmayacak diyorum ben. Çünkü neden? Daha önce uzun uzun anlattım. Burada tekrar anlatmama gerek yok. Dinlediniz. Yani Kılıçdaroğlu da e, bu konuda e, akılsız bir adam değil ki. Yani psikolojik bir etki var. Mesele Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olup olamayacağından değil ama bir psikolojik etki var. Baksanıza böyle bir takım saçma sapan yazarcıklar çıkıyorlar. Mesela efendim Kılıçdaroğlu'nun adı duyuldu, Tayyip Erdoğan'ın oyu arttı falan diye. Ulan biraz akıl kafa, biraz bu kadar yani bu kadar keskinci ve bu kadar e, hançerleyici olmayın ya. Kılıçdaroğlu'nun aday olması sonuç olarak baktığımız zaman psikolojik etki yaratacaktır. Özellikle nerede biliyor musunuz? C H P'nin içinde. Çünkü C H P'nin içinde çok azgın bir kesim var. Bakın kelimeyi bilerek kullanıyorum. Yani şaşırarak söylemedim. Çok azgın bir kesim var ve bunlar Kılıçdaroğlu'na muhalefet edeceğiz derken Tayyip Erdoğan'a karşı olan bütün bloku da e, sıkıntıya sokuyorlar. Açık söyleyeyim. Ve Kılıçdaroğlu düşmanlığından gözleri hiçbir şey görmüyor. Ve oradan e şimdi bunu var mı? Var. Ve bu psikolojik etki yaratır mı? Yaratır. Böyle bir algı yaratır mı? Yaratır. Kılıçdaroğlu da bunu görmeyecek kadar e, cahil değil, aptal değil, siyasetten uzak biri değil. Üstelik de e, çok temkinli e, olma özelliği var devlet memurluğundan, çok yüksek büro- düzeyde bürokratlık yapmasından da kaynaklanan. Onun için e, geçen akşam Candaş Tolga Işık'a e, yani Millet İttifakı e, böyle bir gurur duyarım dedi. Olurum demedi bak. Şimdi bana da söylense ben de aynı lafı söylerim. Gurur duyarım kardeşim. Eğer beni belli bir büyük bir siyasi e, platform adayımız sen olmak ister misin derlerse bunun konuşulmasından bile gurur duyarım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği bu. Ama bakın Kemal Kılıçdaroğlu bana göre ustaca bir şeyi önlüyor.
şeyin Millet İttifakı'nın aday gösterebileceği potansiyel isimlerin abuk sabuk tartışılmasını ya da yarıştırılmasını önlüyor. Bakın hep iyidir. Gene tabii yapıyorlar ama şey azaldı. Mansur Yavaş mı? E, İmamoğlu mu daha çok alır? Eğer Mansur Yavaş olursa kaç olur? Kılıçdaroğlu olursa olsa kaç olur falan gibi abuk sabuk tamamen yanlı parayla belki de yaptırılan anketler biraz azaldı. Onların önünü kesmek istiyorlar. Ha ben bunu zamanında kardeşim protesto çekin, bu araştırma şirketleri belirlenmemiş adaylar üzerinden e, tahmini kendi kafalarına göre yapamaz. Şimdi e, bakın nasıl kitlediler biliyor musunuz? İki isim üzerine, ya Mansur ya İmamoğlu. Ya onun dışında Türkiye'de e, Millet İttifakı'nın aday gösterebileceği başka hiç kimse yok. Öyle mi yani? Ona getirdiler ama. Çünkü neden? Herkes onu tartışıyor. Ben de sokağa çıkıyorum. Abi Mansur mu olur, İmamoğlu mu olur? Allah Allah kardeşim. Yani ikisi de olur, ikisi de olmaz. Ama bunun böyle tartışılması baş... Dikkat edin. Şey neyi tartışıyor? Bütün e, saray medyası, daha doğrusu saray soytarıları, bugün de gördüm birçoğunda. Hepsi dolar on beş lira olmuş. Türkiye batmak üzere. İhracatın göya patlamış ama hiçbir faydası yok. Dışa karşı bağımlısın. Artık ithalat yapamaz hale geliyorsun. İçeride insanlar birbirine düşmüş. Ekmek kuyrukları şu bu varken adam oturuyor diyor ki Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na böyle yaptı. O aslında e, onu şey yapıyor filan. Onları, onları takip edin. Onları takip ettiğiniz zaman oyunu görüyorsunuz. Ama bu çaresizliğin bir oyunu. Bu nedenle bence herkese tavsiyem şu, kendime de. Kardeşim bırakacak herkes. Aday şu olsun bu olsun. Hiç önemi yok. Parlamentoya üç yüz elli milletvekili sokmadığı sürece aday o olmuş bu olmuş hiçbir farkı yok. Anlatabiliyor muyum? Parlamentoya üç yüz elli üzeri milletvekili sokacak kadar oy aldıysa zaten muhalefet, hiç merak etmeyin, Cumhurbaşkanı da Tayyip Erdoğan seçilmemiştir. Aday karşısında kim olursa olsun. Çünkü seçilse bile ben üç yüz elli kişiyle parlamentoya gireceğim, öyle bir blok oluşturacağım. Tayyip Erdoğan ya da Cumhurbaşkanı orada rahat edecek. Mümkün değil. Şimdi niye rahat ediyor? E çok basit. Çünkü parlamentoda sayısal çoğunluğu var. Oradan hiçbir arıza çıkmayınca e, istediği gibi at oynatabiliyor tabii. E şimdi üç yüz elli üç yüz altmış milletvekili olsun. Zaten o A K P'nin direncini de kırar. Oradan da çözülme olur. O öyle bir parlamento varken öyle canım gece yarısı imzaladım, çıkardım bunu. Yok İstanbul Konferansı'ndan şeyden çıktım. Yok NATO'nun bilmem nesini yaptım. Afganistan'da şöyle falan, bunların hiçbiri olmaz. Gece yarısı şuna şunu atadım. O anında millet dikilir. Sen ne oluyorsun kardeşim? Nasıl atarsın mesela RTÜK'ün başına bu kişiyi falan der. Onun için yani şey endişeye gerek yok. Ben sadece bu süreçte patinaj yapılmasın diyorum. Ve muhalefet hatalar yapmamalı, patinaj yapmamalı. Bana göre Kemal Kılıçdaroğlu süreci gayet iyi götürüyor. Şu anda özellikle Meral Akşener'le beraber müthiş bir sinerji yarattılar. Meral Akşener Türkiye'nin her yerinde E, müthiş kalabalıklar topluyor, müthiş ilgi topluyor. Ben size söyleyeyim, araştırmalarda öyle on üç on dört falan değil. Ben İyi Parti'nin çok daha yüksek çıktığı, çıkacağını düşünüyorum. Onu ayrı bir sohbette daha e, ayrıntılı anlatacağım. Ama muhalefet şu anda taktik olarak da, söylem olarak da, eylem olarak da, eylemde eksiklik olmakla beraber gayet iyi gidiyor. Hiç kimse paniğe kapılmasın, hiç kimse telaş içinde eyvah demesin. Bu iktidar bitiyor. Ama önemli olan Türkiye'yi çökertmeden çekip gitmeleri. Onun için herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Benim gözlediğim kadarıyla Türkiye'nin e, akıllı insanları bugün iktidarın içinde de var. Ve onlar da durumun farkındalar ve göreceksiniz çok uzun olmayan bir dönemde Türkiye'de çok önemli değişiklikler yaşayacağız. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere yeni e, durumlara göre. E, hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.